Fenomenler dosyasına gidelim çünkü yeni bir gelişme var.
Gidelim ya.
İddianamenin detayları ortaya çıktı. O herkesin merak ettiği maddeler. Dilan ve Engin ömür boyu hapis mi yatacak? Buyursunlar.
Fenomenler dosyasında yeni gelişme. İddianame detayları ortaya çıktı.
Dilan Hanım efendim bir şey söyleyecek misiniz? Geçmiş olsun tekrar.
Masum olduğunuza çok eminim.
Polat ailesi ömür boyu hapis mi yatacak?
Çok pişmanım. Ama yine sıkışmıştım ve mecburdum.
Sosyal medya fenomenleri Dilan ve Engin Polat lüks paylaşımlarıyla tanınır hale gelmişti. Dilan ve Engin Polat çifti her bir paylaşımında çıtayı biraz daha yükseltiyordu. Altın tozlu kahveler,
Didacığım getir aşkım, getir getir getir. Kendinize de yapın kader. Getir getir getir.
lüks araçlar, özel uçak derken insanların gözüne sokulan bu lüks paylaşımlar Polat çiftinin sonu haline geldi. Tepkileri üzerine çeken Polat çifti MASAK tarafından araştırılmaya başlanınca geçtiğimiz Kasım ayında cezaevine alındı. Dilan Polat, Engin Polat ve Sıla Doğu'nun da aralarında bulunduğu şüphelilerden 16'sı tutuklanmıştı. Hakimlik 27 şirkete kayyum atanmasına hükmetmişti. Hazırlanan iddianamede şüphelilerin suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, yasa dışı bahis, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak suçlarından cezalandırılmaları istenmişti. Hazırlanan iddianamenin detayları ortaya çıktı. Sahte şirketler. İddianamede Polatlar grubunun tek elden yönetildikleri değerlendirilen şirketlerinin mal alışlarının büyük bir kısmının Engin Polat ve ailesinin üzerine olan şirketlerle gerçekleştirildiği, ancak bu tedarikçilerin aslında gerçek bir mal alışı olmayan, beyanname vermeyen, çalışanı olmayan, bankacılık hareketi bulunmayan, hakkında sahte belge düzenleme kaydı olan şirketler olduğu belirtildi. Sahte fatura, şirketlerin kanunen tutulması gereken defterlerin tutulmayıp vergi matrahını azaltma sonucunu doğuracak şekilde başkaca defter tutulması sebebiyle 214 milyon 786 bin 65 lira toplam tutara ulaştığı vurgulandı.
Örgütün lideri Engin Polat. İddianamede örgütün liderinin Engin Polat, yöneticilerinin ise Alper Kürşat Polat, Sezgin Polat, Ahmet Gün, Dilan Polat, Mustafa Özalp ve Sinem Sıla Doğu olduğu ifade edildi. İddianamede tanık ifadesine göre Engin Polat'ın kurduğu organizasyon dahilinde yasa dışı bahis oynatılmasını sağlamak amacıyla bazı kişilere ulaştı. Bu kapsamda teminat bedeli altında önden para alarak başka bir gelir kapısı daha oluşturdu. Üçüncü şahısları hesaplarını yurt dışından gelen paraların çekilmesi için kullanmak amacıyla ikna etmeye çalıştı ve bu şekilde insanlara vaatlerde bulunduğu anlatıldı. Sosyal medyayı araç olarak kullandılar. Tanınırlıkları sayesinde sosyal medyadaki insanların kalbini kazanarak bir kısım gerçek ticaret yaptıkları, güzellik merkezlerini ve kozmetik firmalarını paravan olarak kullandıkları ortaya çıktı. Polat çifti ömür boyu hapis yatacak. İddianamede Dilan ve Engin Polat'ın suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçu olmak üzere toplamda 3 ayrı suçtan ayrı ayrı 20'şer yıldan 40'ar yıla kadar hapisle cezalandırılmaları talep edildi. Dosya Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Sanıklar gelecek günlerde yargılanmaya başlayacak.
İyi mi? Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Osman merhaba.
Bu sefer de kanıtları yok etmekle birlikte suçlanıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım.
İddianame ortadayken Engin Polat'ın annesi Şükran Polat'ın sosyal medya paylaşımları şaşırttı. Şükran Polat paylaşımında kara para dediniz, örgüt dediniz, uyuşturucu dediniz, ana avrat sövdünüz, gıkımı dahi çıkartmadım, sabırla bekledim. Benim ailem aylardır içeride, haram zıkkım olsun hem bu dünyada hem öbür dünyada iki elim yakanızda. Geçtiğimiz gün tutuklanan Neslim Güngen olayında şok detay ortaya çıktı. Yazılanlara göre MASAK'ın görevlendirdiği bir vergi müfettişinin 30 kez Neslim Güngen'i cep telefonundan arayarak kayıt dışı görüşme talep ettiği saptandı.
Evet, o aylardır beklenen iddianamede maddeler ortaya çıktı. Sahte şirketler, paravan şirketler, sahte faturalarla milyonlarca liralık mal varlıklarına ulaşılmış. Örgütün lideri Engin Polat Diğerleri de örgüt üyesiymiş ve yakınları da yine bu işin içindelermiş iddianameye göre.
Ya şimdi Polat ailesiyle başlayan ve genişletilerek büyütülen bir operasyon hakikaten şöyle bir baktığımda ne kadar insanları aslında üzerinden sömürülerek hem maddi hem manevi anlamda insanları ne kadar zor durumda bırakan bir şebeke gibi bir şey olmuş bu örgüt olmuş.
Örgüt, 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 örgüt.
Yani şöyle söyleyeyim, Polat ailesi aslında sadece gösterişli yaşamlarıyla, sonradan görme halleriyle gündeme gelmediler. Aslında maalesef yaptıkları bu olay sebebiyle birçok insanın da ekmeğiyle oynadılar. Aslına bakacak olursak.
Tabii.
Çok insanın ekmeğiyle oynadılar.
Evet.
Allah bak razı gelmedi. Sonunda onların da geçtiyse tabii Neslim Güngen'e de gelince o hani paraları, o hani euroları böyle saçıyorlardı ya, para
Ama haram lokma geçtiyse deyip ekmek öpüyordu. Para tabancası vardı.
Tabii tabii.
tabancası vardı saçıyorlardı ya. Onlar da yani sahte falan değil o, biz onu anlarız sahte olup olmadığını.
Sahte dediler.
Meğerse o saçtıkları paralar da garibanın yüzüne ip yapıyorum, ip askı yapıyorum diye marketlerden alınan ipleri, yumak ipleri bilmediğimiz kimyasallarla karıştırıp insanları yüzüne enjekte eden bir sahtekarlarmış.
Yumak ipler.
Yani onu da gördük. Ben bu muameleleri, bu olayları çok hak ettiklerini düşünüyorum ve gereken bütün en ağır cezaları da almasını istiyorum. İyi ki devletimiz var, iyi ki adaletimiz var.
Çok şükür.
Hiç kimsenin yanına kar kalmıyor.
Evet, iyi ki.
Bunu da gördük. Herkese de emsal bir şey olsun bu, ders olsun bu. Yani düşünsenize, ben en çok neye takılıyorum biliyor musunuz? Kendini iyi hissetmek için kenara koyduğu 3-5 kuruş parasıyla Bilal Beyciğim, kadınlarımız var bizim, değil mi? Eşine karşı iyi hissetmek istiyor, kendini aynada baktığı zaman güzel görmek istiyor.
Evet.
Bu insanların acımasız planları içinde kullanıldıklarını görüyoruz ya.
Tabii canım.
Ya o saçtıkları paralar da bu paralar.
İşte
Allah
Tabii canım.
insanların duygularını da sömürdüler sosyal medyadan eğlenceli videolarla, o sevimli görüntülerle kozmetik markasını paravan kullanıp bu noktaya geldiler.
kahretsin ya. Tabii ki canım. Yani genç kızlarımızın para tabii ki. O yüzden gereken en ağır cezaları almalarını istiyorum.
Polatların muhtemelen Neslim Güngenlerin de, Neslim Güngenlerle ilgili iddianame tam hazırlandığı zaman onu öğreneceğiz. O saçtıkları milyonlar Eurolar, dolarların, Polatların kaynağını öğrendik. İddianamede savcı açıkladı. Biraz sonra onu söyleyeceğim. Asıl çarpıcı olan konu o ama beni dün Neslim Güngenler'in sattıkları zayıflama cihazlarından satın alan bir franchising'in yakını aradı.
Ne diyor?
Çok çarpıcı bir şey söylemek istiyorum. Bilal Bey, cihazla ilgili müşterilerden yoğun şikayet gelince eniştem bu makineyi inceletti diyor. Dışı gayet güzel görülüyor. Çok güzel makyajlanmış cihazın dışı. Ancak incelenince cihaz uzmanlar tarafından motorunun bir elektrik süpürgesinden sökülüp bu makineye monte edildiği, vakumlasın diye ve düz bir boru takıp bir görsel tasarıyla işte makyaj
Aa! Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tasarımla, makyajla.
yapılarak makineye vakumla zayıflatıyor diye pazarlamışlar makineyi.
Sonra millete de diyorlar ki yurt dışından alıyoruz, bu cihazlar çok pahalı deyip
Vakumla.
İşte
fahiş fiyatlara o paketleri satıyorlar, zayıflama paketlerini. Buyurun.
Evet, elektrik süpürgesi, bildiğin elektrik süpürgesi.
dolandırdılar bir sürü insanı. Bu aa.
Tabii elektrik süpürgesi, kullanılmış elektrik süpürgesi.
Hiç ama aslında şaşırmamak lazım.
Elektrik süpürgesinin motoruyla.
Yani marketten ip alıp ip askı yapan bunu da yapar yani.
Tabii.
Ya kadın eli kelepçede yürüyor, gülüyor ya.
Tabii.
Ya gülüyor mu, ağlıyor mu, ne yapıyor?
Gülüyor ya. Ya öyle ağlamak olur mu canım? Kadının yüz ifadesinde gülümseme var yani. Ben mi yanlış görüyorum?
Ağlanacak haline gülüyor.
Ve değerli izleyenler, iyi dinleyin. Neslim Güngen'le kocasının banka hesaplarındaki Türk parası hareketi sadece 1,5 milyar lira. 1,5 milyar. Hani 100 milyon, 800 milyon, 9 milyon var ya, bu para daha üstü milyar. 1,5 milyar lira para. Bu güzellik salonunda kazanılır mı böyle bir para? Ha?
54 kişi beraberinde şu anda soruşturuluyor.
Mümkün mü? Mümkün mü?
Soruşturuluyor. Ya.
54 kişi az mı?
İyi ki pırıl pırıl, iyi ki pırıl pırıl Cumhuriyet Savcılarımız var.
Daha dur, daha kimler çıkacak?
Evet.
Devletimizin Cumhuriyet Savcıları Dilan Polat Güzellik Merkezlerinin güzellik ürünlerinin sosyal medyada üstlenilen rolün amacını çözdü ve bu iddianamede bunu anlattı.
Çok şükür, evet.
Bize bu iddianame bir kere daha şunu anlatıyor. Hani hep soruyorduk ya, bu paranın kaynağı ne? Bu kadar para güzellik salonundan kazanılmaz.
Evet.
Bağlanıyordu güzellik salonları bize programımıza. Biz bu konuyu ilk açtığımızda benim güzellik salonum var diyordu, kan alıyorduk.
Kana alıyoruz diyorlardı.
Böyle bir para yok. Böyle bir para yok. İşini gücünü, şeyini, sermayesini güzellik salonuna yatıran filanca artist bağlanıyordu. Yok abi diyordu ya, günde 600 lira 700 lira 2-3 işlem parası kazanıyorum ancak diyordu.
Ya.
Sisteme sokulan bu büyük paranın kaynağının, bu Polatlar üzerinden aklanan bu kara paranın kaynağı neresi? İddianamede diyor ki arkadaşlar, yasa dışı bahis. Bu paranın kaynağı bu. İddianamede biz bunu da dile getirdik programda. Yasa dışı bahisten gelen, iddianameden okuyorum. Yasa dışı bahisten gelen parayla oluşan zenginliğin Perdelenmesi için bir kısım gerçek ticaretin de yapılıyor gösterildiği, kamuoyunda ve toplumda karşılığı olan güzellik merkezi ve kozmetik sektörü tercih edilerek ulaşılan şöhretin bu kapsamda bir aparat olarak kullanıldığı. İşte bu iki satır her şeyi
Her şeyi anlatıyor.
İşte kadın gücünü arkasına alıyorlar sosyal medyayı kullanarak.
anlatıyor zaten. Her şeyi anlatıyor.
Tabii.
Herkes de bunlara inanıyor, güvenmeye başlıyor, ikna oluyorlar.
Tabii canım.
Çünkü hayal edilen hayatlar ya.
Tabii.
Her şeyini paylaşıyor. Onlar öyle kötü insanlar değil algısı yarattılar
Maalesef.
Ya ya.
aylarca. Ve sosyal medyacılarına milyonlar saçtılar sırf bu algıyı yönetebilmek için de.
Kandırdılar bizi. Ya.
Ya bu çok önemli bir paravandı yaptıklarını gizlemek için <clears throat> perde arkasında.
Bildiğim proje.
Bak denetleyen şu anda aileyi soruşturan müfettiş de gözaltına alındı.
Öyle mi?
Yalvarıyordu ya, beni araştırsınlar, ben tertemizim, hiçbir şeyim yok, beni de soruştursunlar diye.
Her mesleğin kötüsü vardır.
Neslim Güngen.
Her meslekte kötü insan vardır.
Mesleğin kötü.
Demin bir şeyi konuşurken, Adnan Oktar'ı konuşurken karakola gidiyorlardı suçlular, Adnan Oktar'ın yanındakiler ve üstü kapanıyordu konu dedim. Şunu söylemek isterim aslında.
Hı.
O dönemde hainler vardı biliyorsunuz. Maalesef polis teşkilatının içine de sızmışlardı bu hainler. Adliyeye de sızmışlardı ve birbirlerine hainler yol veriyorlardı. Adnan Oktar'cılarla o FETÖ'cülerin birbirlerine hiçbir kötülük yaptıklarını duyduk mu o zaman?
Yok, duymadık.
Duymadık. FETÖ'cüler herkese orgenealleri dahi alıp yargılıyorlardı ama Adnan Oktar'ı yargıladılar mı?
Hayır.
Çünkü Türkiye'nin kötülüğü için çalıştıklarından hepsi birbirlerine yol veriyorlardı. Maalesef.
Evet. Yani ha.
Maalesef.
Ya şimdi tabii ki bu meslekte çok düzgün insanlar da var. Bizim de gittiğimiz güzellik salonları da var. Lakin dediğiniz gibi bu tür paralar kazanmak imkansız. Gidin en iyi, yani bir estetik doktoru bile böyle bir para hacmine kazanabilecek diye bir şey söz konusu değil yani.
Ya bir de yani sizin güzellik merkeziniz var alt tarafı. Korumalarla gezmeler, belinde silahlar, bir Kurtlar Vadisi pusu havaları.
Çünkü
Aynı şey Neslim Güngen'in eşinde de vardı.
öyle mi?
Engin Polat için de söyleniyordu daha bu soruşturmalar başlamadan önce.
Ben
Engin Polat işine gelmeyen bir durum olduğunda tehdit ediyor deniliyordu. Sağ solu esnafı, bu duyumlar da geliyordu. Aynı şey İnanç Gürgen için de söyleniyor.
Çünkü çok normal, kendi alanlarının mafyası olmuşlar zaten bunlar.
Neslim'in eşi için de.
Tabii canım, arkalarına <laughs> kara parayı yaratan gücü almışlar.
Ah. Ya, almışlar.
O adam da elini uzatmış Türkiye'deki şeylerle, yasa dışı örgütlerle birlikte çalışıyorlar hepsi. Bakın arkadaşlar, İçişleri Bakanlığı'nın raporlarından okuyorum. Türkiye'de en son tespitlere göre yasa dışı sanal bahis işlem hacmi maalesef 750 milyar lira, 750 milyar liraya ulaşmış. Ülkemizde şu anda ne yazık ki bu yasa dışı sanal bahisi oynayan 5 milyon kişi var maalesef. Maalesef.
Oo, çok büyük rakam ya.
Ayıkla ayıkla temizle temizle bitmiyor. Büyük bir mücadele. Bu sizin bizim cebimizden, milli servetimizden çalınan para bunlar.
Ya yetimin hakkı, şehit ailelerin hakkı, gazilerin hakkı. Yani bu paralar, emeklinin hakkı, memurun hakkı bu paralar arkadaşlar. Bizler bunun için burada bu haberi ilk yaparken bize kimler neler söyledi. Bilal Özbilge'yi tehdit ettiler. Bilal Özbilge'nin evine gittiler, pusu kurdular. Geldiler Beyaz TV'nin kapısına. Geçen sene ilk bu konuları biz burada söylemezsem olmaz da.
Bizlere neler yazıyorlardı Bilal abi? Sosyal medya üzerinden tehditler. Biz bu haberleri konuşuyoruz diye.
Tabii, tabii.
Biz daha önce de söylemiştik. İlk biz paylaştık diye dediler ki birkaç gazetecinin adını verip onlar konuştu ilk dediler. Yanılıyorsunuz. Televizyon ekranlarında ilk biz konuştuk bunu televizyon ekranlarında.
Tabii konuşuldu. Ya bu dosyayı açan
Kahveler içiliyordu, altınlı kahveler içiliyordu. Onlar içilirken biz dedik ki bir dakika, burada bir şey var.
onun öncesi de var aslında.
Bunu diyebildik, bu cesareti gösterebildik.
Ya bu dosyayı açan
Daha sonra avukatlar ve gazeteciler <clears throat> dahil oldu işin içine.
dahil oldu. Evet.
Sosyal medya ayağıyla konu kamuya yansıdı iyice.
Evet.
Davalar, davalar, davalarla tehdit edildik. Hadi açın davalarınızı. Açın dava. Önce kendinizi temizleyin yahu. Önce kendiniz aklanın.
Tabii. <laughs> Aynen.
Yani gazeteciyi tehdit etmek, gazetecinin kapısına adam vurdurmak için kiralık bilmem ne yollamak, bunlar iş mi?
Bekletmek.
Bizi mi korkutacaksınız?
Yani.
Biz halkın sesi olduğumuz için buradayız. <clears throat> Kendi haklarımızı, insanların haklarını savunduğumuz için buradayız. Şunu anlamıyorum ya. Ayı zor getirenler taraftar oluyor. Nasıl yapıyorsunuz ya? Ya senin hakkın yeniyor burada. Nasıl savunabilirsin, alkış tutabilirsin? Kocan işsiz kalmış, sen ayı zor getiriyorsun. Dilan'ım da Dilan'ım, Neslim'im de Neslim'im. Ya nasıl yapabiliyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
Neyse şimdi artık onlar da neyin ne olduğunu gördüler. İyi ki basın var, iyi ki adaletimiz var, iyi ki kanunlarımız var.
Bir değerlendirin yani.
Evet.
İyi ki böyle cesur televizyon programları var.
Evet.
Yani o yüzden dediğim gibi bütün gerçeklerin bir gün gün yüzüne çıkmak gibi bir iyi bir tarafı da vardır.
Ya birini sevebilirsin ama bir hata yaptıysa da körü körüne gitmezsin.
Hiç gitmezsin.
Benim bu kız kardeşim dahi olsa hata yaptıysa hatasının arkasında durmam.
Ya nasıl bir inanmışlıktır bu? Tabii. Tabii, tabii.
Derim ki bu senin hatandır.
Evet, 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 evet.
Ama burada böyle bir şey de yok. İşte sosyal medyayla bir illüzyon yaratıldı. Başka bir dünya yaratıldı.
Kesinlikle.
Bir masal alemi gibi.
Kesinlikle.
Ve herkes bu illüzyona kapıldı.
Evet. Evet.
Herkes demiyorum, çok aklı selim, aydın insanlar var. Tenzih ediyorum.
Ya aslında
Ama bir kesim...
inanılmaz bir görgüsüzlük ve inanılmaz bir cehalet vardı o
Evet.
Cehalet %100, görgüsüzlük %1000.
paylaşımda. Bin.
Ya eskiden ayıp denen, <clears throat> absürt karşılanan her şey normalize edildi ya bu insanlarla. Göze sokula sokula.
Valla ben zaten hiç merak edip bakmıyordum ama bazen denk geldiğim zaman da ya diyordum bu ne komik bir şey ya, bu nasıl bir şey yani böyle bir hayatım bile olsa bunu neden bu kadar hani gözün parmağına sokmak istersin?
Evet ya, ben dalga geçiyordum.
Yani bu nasıl bir yoksunluktur? Bu nasıl bir sonradan görmedir? Dedim mi dedim. Ama dediğim gibi işte bunun altında yatan, ama şöyle bir şey oluyor biliyor musun psikolojide?
Bir insan her suçlu aslında kendi suçunu itiraf edermiş biliyor musunuz finalinde. Onlar da bu görgüsüzlükleriyle aslında kendilerinin o kara para olayını suçlusu olduklarını gösterdiler.
Ya benim söyleyeceklerimi söylüyor.
Evet.
Yine bakıyor.
Ya
Yan gözle bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Hakikaten aynı şeyi söyleyecektim ben de.
Diğer fenomenler şu anda Dilan Polat ve ailesine sövmüyorlarsa ben de adımı değiştiririm.
Aynı şeyi söyleyecektim ya. Aman ya.
Diyordur ki bu aile yüzünden biz de şöyle olduk böyle olduk diyorlardı.
Aman ya. Ben de diyecektim ki
Vallahi hiçbirinin sevdiğine de inanmıyorum.
iyi ki o ekrana tükürmeleri, insanların suratına tükürmesi, insanlara o ağır hakaretlerde bulunması Dilan Polat'ın ne işte o uygulamalar tarafından durduruldu. İyi ki ne o uygulamalar yasakladı,
İyi ki. Hı hı.
Evet.
ban uyguladı. İyi ki uygulamamış.
Evet.
İyi ki devletin ilgili kurumları müdahale etmemiş.
İyi ki, evet.
Eğer o hesaplar kapatılsaydı, Dilan Polat'ın o aşırı tacizlerinden dolayı kapatılsaydı bu gerçekler ortaya çıkmazdı.
Çıkmazdı.
O rezillikleri yapmasaydı insanlar, değil mi? Biz de ya bu kadar gösterişle nasıl yapılabiliyor? Bu kadar para nasıl saçılabiliyor? Bu bir esnaf. Sonuçta hakikaten güzellik merkezi eşittir esnaf.
Esnaf, evet.
Tabii.
Esnaf. Yani market
Bir holding değil.
Ya herhangi bir dükkan sahibi ya.
gibi, market gibi, kuaför gibi, terzi dükkanı gibi bir esnaf.
O da güzellik sektöründe çalışıyor sadece. Bu kadar.
Bir esnaf bu kadar tabancalarla euroları nasıl?
Davullar, zurnalar, açılışlar, kalabalıklar.
Evet.
Ne yapıyorsunuz ya? Sahne mi alıyorsunuz? Siz ünlü müsünüz, star mısınız, sanatçı mısınız kardeşim?
Tabii. Bizim bu yola çıkarken Ekim ayının 20'si 25'i civarı bu haberleri ilk ekrana getirirken Bilal Özbilge ile yaptığımız toplantılarda yola çıkış nedenimiz buydu.
Alt tarafı bir merkeziniz var yani.
Yani bir güzellik merkezinde, bir esnafta bu kadar büyük paralar, böyle bugüdiler filan. Bilal dedi ki yürüyelim arkadaşlar, bunun arkasında başka bir şey olabilir dedi. İyi ki de demiş.
Ya bu Kardashianlar yapıyor ya tabii lüks hayat.
Evet.
Ya Amerika'daki sen fenomen kadınlarla, onlar zaten ünlülerdi.
Onların ticareti farklı.
Paralarını ticari anlamda da devam ettirdiler.
Hayatım, onların ticareti global ticaret, uluslararası ticaret.
Ya siz nasıl onlarla aşık atabilirsiniz ya?
Yani kozmetik firması ama bugün onların markalarını tüm dünya, tüm gençlik kullanıyor. Dünya diyorum bak.
Evet.
Ve ne oldu?
Yani sen, evet.
Pardon, affedersin. Ve ne oldu? Biz bu haberi yaptığımız zaman Dilan Polat hemen bir başka televizyon kanalına gitti, konuk oldu. Kendini orada ele verdi. Altınla içiyormuş kahveyi filan filan. Arkasından daha da köpürdü.
O program sonu oldu.
Bize ihbarlar geldi. Bize ihbarlar geldi. Biz o ihbarları gündeme taşıdık. Avukatlarını çıkardı. O Ahmet Gün, işi bilmez muhasebecisi avukatı ve öbür yeteneği az olan, daha az olan öbür avukatı çıktı.
Şu an içeride olan.
Ve ele verdiler Dilan Polat'ı, Engin Polat'ı konuşmalarıyla bir yerde. Ondan sonra da zaten çorap söküğü gibi bizim yayınlarımız arkasını getirdi.
Evet.
Çok şükür. İyi ki de yapmışız, başlamışız. İyi ki de yapmışız.
Evet. Evet.
Bakın 750 milyar liradan söz ediliyor yani. Bu yetimin parası.
750 yetimin tüyü bitmemiş yetimin hakkı, yetimin parası.
Yetimin parası yani bu. İnsanlar ekonomik olarak zorluk çekerken bu kadar parayı hak etmeyen insanlar alıyorlar. Kaçırıyorlar, götürüyorlar ya.
Evet.